Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. İşte bu söz tam yüz bir yıl önce söylendi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Erzurum'da bir gün önce kutlanmaya başlandı. Havuzbaşı Kent Meydanı'nda çelenk sunum töreni düzenlendi.
Erzurum'da Cumhuriyet Bayramı coşkusu yaşanıyor. Öyle ki kutlamalar bir gün önceden başladı.
Yarın Cumhuriyet'in yüz birinci yıl dönümü Erzurum'da kutlamalar bir gün öncesinden başladı. Havuzbaşı Kent Meydanı'nda çelenk sunum töreni düzenlendi.
Törene Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, dokuzuncu Kolordu ve Garnizon Komutanı Tumgeneral Tuncay Altuğ, kamu kurum ve kuruluş personelleri, asker, polis ve öğrenciler katıldı. Havuzbaşı Atatürk Anıtı'na ilk çelenk Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi tarafından sunuldu. Ardından dokuzuncu Kolordu Komutanlığı da anıta çelengi sundu. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Sekmen de çelengi Atatürk anıtına bıraktı. Program saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı okunmasıyla son buldu. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte Valilik makamında Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'nin kabulüyle devam edecek. Daha sonra Hastaneler Caddesi'ndeki kutlama törenleri düzenlenecek.